Hoş geldiniz Abdullah Bey.
Merhaba, hoş bulduk.
Katıldığınız için teşekkür ediyorum öncelikle. Bu programda size 10-15 tane sorum olacak kendi hazırladığım. Merak ettiğim hem izleyenleri ışık tutması açısından hem de sizin bilgilerinizden faydalanmak istiyoruz.
Tabii ki.
Siz kimsiniz? Bize kendinizden bahseder misiniz biraz?
Ben Abdullah Demir, 89 Adıyaman doğumluyum.
Hı hı. Hı hı.
İstanbul'da yaşıyorum. Tekstil, borsa ve ekonomik olan girişimcilik gerektiren bütün işlerde varoluş içerisindeyim.
Hı hı. Ben de tam olarak bunlarla ilgili sorular soracaktım size. Biraz zirveden bir soruyla başlamak istiyorum. Startup nedir bilir misiniz?
Şöyle ki startup'la ilgili güncel bilgiye sahibim. Fakat kelime sözlük manasını pek araştırmadığımı söyleyebilirim.
Hı hı. Ya ben sürekli duyuyorum sağda solda startup, startup, startup. Yani nedir bu startup? Girişim mi?
Startup'la ilgili bir girişimciliğin bir başlangıcı adı altında bizim lügatımızda biz böyle adlandırıyoruz. Ancak izleyiciler kelime manasında başka bir anlam bulabilirler.
Yani ben bir tekstil mağazası açmak istiyorum. Bu startup mı oluyor yoksa bir projeyi mi tanımlıyor startup daha ziyade?
Şöyle,
Ha.
bizim yaptığımız şey aslında bir girişim. Fakat bunun tam karşılığında startup kelimesi bunun yerini tutar mı? Onunla ilgili bir şey söylemiyorum. Fakat startup'ın kelime anlamına baktığımız zaman yenilikçi bir ürün, bir süreç, bir servis, yani çok genel bir anlamı var.
Hı hı. Yani biraz daha havalı görünmesi için kullanılan bir şey mi yoksa ayrı bir süreci mi tanımlıyor?
Biz bu şöyle genel anlamda bir sürecin kelime manası. Yani bunun içerisinde satış, pazarlama ve ürün her şey var.
Hı hı.
Fakat hani startup dendiği zaman söylediğiniz gibi biraz havalı bir tabir olduğu için insanlar genelde bunu kullanıyorlar.
Anladım. İş insanı ile girişimci arasındaki fark nedir? İkisi aynı şey midir?
Şöyle, işinsanı girişimci olur, girişimci olması gerekir. Fakat her işinsanı girişimci değildir.
Siz kendinizi işinsanı olarak mı tanımlarsınız, girişimci olarak mı?
Şöyle, ben öncelikle girişimciyim.
Hı hı.
Fakat girişimciliğimle beraber iş hayatında olduğum için de iş insanıyım.
Anladım. İkisi birbirinden bağımsız ilerliyor diyorsunuz.
Yani bağımsız ilerliyor ama girişimci olan bir kişi eşittir iş insanı diyebiliriz. Ancak iş insanı olan bir kişinin girişimci olmayabilir. Sadece işin insanıdır. Bir girişim yapmıyorsa eğer girişimci değildir.
Yani girişimci olmak için iş insanı olmaya gerek yok. Atıyorum ben girişimci olmak istiyorum ya da herhangi bir konuda bilgisi olmayan biri girişimci olabilir mi? Parası varsa.
Tabii şöyle bir şey de var. Yani parası olan bir kişi bu parayı doğru yönde kullanabiliyor ve girişimde bulunuyorsa bu bir girişimci olabiliyor tabii ki.
Anladım. Peki kimler girişimci olabilir? Dışa dönük ya da iletişime açık bir insan olması şart mıdır? Yoksa ne bileyim cesur olması gerekir mi? İçine kapanık bir insan da olabilir mi girişimci? Çünkü girişim deyince insan dışa dönük gibi algılıyor.
Şöyle bir şey var. Söylediğiniz tabir doğru. İçe kapanık bir insanın girişimci olması biraz zor. Bir insanın dışa dönük olması gerekir. Sürekli bir heyecan, sürekli bir hareket halinde olmalı ki her önüne gelen bir projede, bir işte, bir girişimde bulunabilsin.
Hı hı. Hı hı.
Yani oturduğunuz yerde bir girişime giremezsiniz. Adım atmanız lazım, sokağa çıkmanız lazım, çarşıya, piyasaya, pazara gitmeniz lazım ki girişimciliğinizi gösterebilirsiniz.
Hı hı.
Yani ben hiçbir kişiye oturduğu yerden bir girişimci olduğunu söyleyemem.
Anladım.
Ancak eğer bir işe koşturuyorsa, bir iş peşindeyse yahut da bir araştırması varsa bu da bir girişimdir. Yani girişim illaki bir işi yapmak değildir. Bu işi araştırıyorsanız, bu işle ilgili fikir sahibiyseniz, bilgi sahibiyseniz siz de bir girişimcisiniz. Fakat girişimciliğin başındasınızdır. İçerisinde tam olamayabilirsiniz.
Yani girişim deyince mesela benim aklıma şu geliyor. İnsanlarla konuşmak, sosyal ilişkiler ağı kurmak. Sadece o değil ya da başlangıcı o değil anladığım kadarıyla.
Yoksa sadece o değil, belki bir başlangıç için küçük bir adım diyelim.
Anladım. Ben bu
Çevrenizin size bir girişimcilik ruhu kazandırır, sizi girişim projelerine dahil edebilir.
Hı hı.
Yani çevrenizde bu işle uğraşan bir kişi sizi bu işe yöneltebilir. Siz de onun vasıtasıyla bu işe girerseniz girişimci olursunuz.
Ben bu soruyu hemen hemen bütün Anlamadım serisindeki konuşmacılarımıza soruyorum. Sizin sektörünüzde yabancı dilin önemi nedir? Tekstil sektöründen bahsediyorum. Ticaretle uğraşmak isteyen insanlara hangi yabancı dilleri tavsiye edersiniz?
Böyle yabancı dil benim için ve de ticaretle uğraşan bir kişi için çok önemli. Yani bugün eğer iyi bir İngilizceniz var ise yurt dışında bir pazarlama, yurt dışında bir satış, yurt dışında bir sosyal network yahut da sosyal bir çevre edinebilirsiniz.
Hı hı.
Bu çevre size çeşitli iş kapıları açabilir. Yani günümüzde İngilizce ne kadar dünya dili olsa da bir Rusça ya da bir Arapçanın da bugün insanlara iş açısından, girişim açısından faydalı olabileceği düşüncesindeyim.
Rusça bilen bir kişi tam 15 tane Sovyet ülkesiyle görüşebiliyor. Bu ülkedeki vatandaşlar ile iş ilişkisine girebiliyor.
Hı hı.
Hakeza yine bir Arapça bilen bir kişinin 29 tane Arap ülkeyle görüşebildiğini bilebiliyoruz biz.
Bu muazzam bilgi için teşekkürler. İş insanı zengindir diye bir algı var. Bu algı doğru mudur?
Şöyle, iş insanı bazı günlerde dibe düşebilir, yani fakirleşebilir. Fakat o bir girişimci ise gün sonunda yahut da yıl sonunda tekrar bir zenginliğe, bir varlığa, bir mala, bir paraya kavuşabilir.
Hı hı.
Çünkü bu girişimcilik ruhu kişiyi bazen batırabilirken bazen de yükseltebiliyor. Yani ben bir girişim yaptığım zaman burada bir kazanç yahut da burada bir zarar olabiliyor. Yani burada kar zarar ortak olduğunu, kardeş olduğunu bilmek lazım. Yani ben bugün varlıklıyım, bugün yaptığım girişimler bana bir para kazandırmıştır.
Hı hı.
Fakat kaybettiği zamanlar da olmuştur. Mühim olan kayıp olduğu zamanda bile tekrar ayağa kalkmaktır.
Peki insan bunun psikolojisiyle nasıl mücadele edebilir?
Şöyle mücadele edebilir. Bu yollardan geçmiş kişilerin hayat hikayelerini izleyerek, dinleyerek, ondan sonra onlar ile bilgi alışverişinde bulunarak, yani siz birinden batmış birinden motive alabilirsiniz.
Hı hı.
Yani tekrar batmamak için neler yapılması gerektiğini o kişiden öğrenebilirsiniz.
O zaman şu yanlış mı? Atıyorum Ferrari'si olmayan birinden nasıl Ferrari sahibi olabileceğinizi öğrenemezsiniz diye bir bilgi geziyor Instagram'da, sosyal medyada. Bu doğru mu sizce?
Soruyu tam duyamadım.
Yani atıyorum zengin biri olmak istiyorsanız iş, yatırım ve benzeri gibi konularda bir şeyler yapmak istiyorsanız bunu en iyi yapan kişilerden öğrenirsiniz. Kazananlardan, kaybedenlerden bir şey öğrenemezsiniz deniliyor. Doğru mu bu sizce yoksa hem kaybedenler hem kazananları mı dinlemek lazım?
Şöyle, bence hem kazananları hem de kaybedenleri dinlemek lazım.
Hı hı.
Kaybedenleri iki kez dinlemek lazım ki aynı hatalara düşürmesin.
Anladım. Çok teşekkürler.
Ama kazanan kişileri bir sefer dinlerseniz ve dinlediğiniz birinci bilgide eğer onların dediklerini yaparsanız siz de kazanırsınız. Ama kaybedenleri iki kez dinlemelisiniz ki kayıp en aza indirgenebilsin. Belki bir seferde anlamayabilirsiniz. İkinci seferde de anlamayabilirsiniz. Ama o kaybedenlerin kaybettikleri tecrübeyi kavrayıp öğrenebilirseniz aynı hataları yapmazsınız ve böylece kaybınız olmaz.
Anladım. Çok çok teşekkürler. Bir iş insanının teknoloji kullanmasının faydaları nedir? Bireysel olarak sizin teknolojiyle aranızın iyi olmasının işinize yansıması nedir?
Şöyle bir iş Bir işinsanı teknolojinin teknoloji harfine kadar %100'ünü kullanması gerekir. Çünkü bugün teknoloji demek Facebook, WhatsApp, Instagram, Twitter, bunlar bir sosyal pazarlama aracıdır.
Hı hı.
Yani bir kişi kendisini en iyi teknoloji vasıtasıyla pazarlayabildiği için, ürününü pazarlayabildiği için, kendisini oradan tanıtabildiği için ben gençlerin hepsine teknolojinin A'sından Z'sine kadar kullanmaları gerektiğini tavsiye ederim.
Hı hı.
Fakat teknolojinin esiri olmadan, yani paranın esiri olmadan paraya hükmetmek gibi bir şey aslında bu.
Her teknolojik gelişmeyi takip etmek gerekiyor mu? Atıyorum sizin işinizle ilgili yeni bir makine çıktı. Hemen almalı mısınız onu yoksa bekler misiniz bakalım piyasaya etkisi nasıl falan diye?
Şöyle, bu makina yahut da bu ürünün benim ihtiyacım olan aciliyetine bakarım. Yani benim bugün o makineye acil ihtiyacım varsa ve o makineden iyi bir kazanç elde edebileceğimi düşünüyorsam, o makineyi kullanan kişilerden aldığım yorumlardan sonra ben de o makineyi satın alır ve kullanırım.
Hı hı. Hı hı. Anladım. Türkiye'deki tekstilin dünya ticaretindeki önemi nedir? İhracat yapıyor muyuz ya da yapılan ihracat yeterli mi Türkiye adına? Değilse artırılması için ne yapılabilir sizce?
Şöyle, Türkiye'deki tekstil firmalarının ve sahiplerinin yurt dışına ihracatlar yaptığına şahit oluyoruz. Biz de yurt dışına ihraç ürünümüz çok fazla.
Hı hı.
Fakat burada en önemli olan şey şu: markalaşmak. Yani sattığınız bir üründe markalaşmıyorsanız sadece fason üretici haline dönersiniz. Yani bugün bir Avrupa'da, yurt dışında çeşitli markalar var. Bu markalar reklam vererek markalarını ayakta tutabiliyorlar. Bizim ülkemizdeki tekstilcilerin, girişimcilerin kim olursa olsun önceliği markalarını yükseltmek ve yüceltmek olmalı. Başka takdirde marka tek başına yükselemez, tek başına yürüyüp ilerleyemez.
Hı hı.
Yani ihracatınız da belli bir seviyede kalır.
Anladım. Konuyu değiştirip ekonomiyle ilgili bir şey sormak istiyorum. Sizce herkes ekonomiden anlamalı mıdır? Mesela ben ekonomiden çok az anlarım, hatta hiç anlamam denilebilir. Bu benim hayatımı zorlaştırdığı zamanlar da oluyor. Sizce sıradan bir vatandaş ekonomiden anlamalı mı? İlla bu borsa ve benzeri olması gerekmiyor.
Şöyle, bence her birey, her vatandaş ekonomiden, iktisattan anlamalı. Çünkü ekonomi, iktisat hayatımızda olan bir şey. Yani bugün cebinizdeki paranın hesabını yapabilecek kadar ekonomiden anlamalısınız. Yahut da Cebinizdeki paranın daha da fazlalaşmasını istiyorsanız, veyahut da azalmasını istemiyorsanız ekonomiden bir miktar da olsun anlamanız gerekir.
Hı hı.
Fakat ekonomiden ne derece anladığınız mühim. Eğer çok iyi anlıyorsanız çeşitli ekonomik yatırımlar yapabilirsiniz. Ama en nihayetinde ekonomiden anlamanız ve de ekonomiyi kendi lehinizde kullanmanız gerekmektedir.
Anladım. Teşekkürler.
Yani çok basit bir örnek vereceğim.
Hı hı.
Bir arkadaşım Euro'yu 9900'den satın alıyorsa bu iyi bir ekonomik yatırım değildir.
Hı hı. Evet.
Çünkü bu Euro 9900'den düşecektir. Bunu anlaması ve de bilmesi için ekonomiden anlaması lazım.
Hı hı. Evet.
Eğer bir miktar anlamış olsaydı belki 9900'den anlamazdı.
Ya da anlayan birilerine sorabilirdi diyorsunuz.
Doğru, yani burada herkesin her şeyi kesin bilecek diye bir şey yok.
Hı hı.
Ama öğrenmesi kendisi için, kendi yatırımının değer bulması için önemlidir.
Hı hı.
Eğer ki yatırım yapacaksa veya da yapıyorsa.
Anladım. Çok teşekkürler. Birikim yapmalı mıyız sizce? Birikim nasıl yapılır? Ayağını yorganına göre uzatmanın önemi nedir?
Yani bence her insan birikim yapmalıdır. Çünkü bugünümüz şu anda gayet iyi. Fakat bugünümüzün sonrasında neyle karşılaşacağımızı bilmediğimiz için kıyıda köşede yarınki zor günlerimiz için bir miktarda olsa bir birikimimizin olmasında fayda var, bir zarar yok. Çünkü bir insan lüks tüketimine alıştıkça kenara para atamaz hale geliyor. Ama kenara attığı bütün paralar yarın öbür gün zor günlerinde fayda sağlayacak.
Hı hı. Anladım. Çok teşekkürler. E-ticaret sürekli artıyor. Sizce yüz yüze ticaret tamamen bitebilir mi?
Şöyle, yüz yüze ticaret tamamen bitmez. Fakat sekteye uğrayabilir. Çünkü şu anda benim müşterilerimin birçoğuyla, yani Selanik'teki müşterimle de ben telefon ile görüşüyorum. Telefon aracılığıyla malımı satıyorum. Müşterilerin yurt dışından buraya gelmeleri onlar için uçak parası, otel parası, masraf, gider gibi kalemler oluşturuyor.
Hı hı. Hı hı.
Ama telefon ile e-ticaret yaptığında ise bu masraflar cebinden çıkmıyor.
Anladım. Yıllardır konuşulan elektronik para, kripto parayı sizce geçilir mi? Geçilirse ne zaman olur bu? Kağıt para da tamamen ortadan kalkabilir mi?
Kağıt paranın tamamen ortadan kalkacağını düşünmüyorum. Fakat sanal para, Bitcoin, altcoin tarzındaki paralarınsa
Hı hı.
yani gelecek vaat eden bir paralar olduğunu düşünüyorum. Ama bu gelecek 20 yıl sonra da olabilir, 10 yıl sonra da. Ancak bunu herkes bilmeli ki sanal paralar artık hayatımızın içinde. Zamanla daha fazla içinde olacaktır. Ama kağıt paranın da ömrü bu vadede bitmeyecektir. Fakat azalacaktır, hükmü azalacaktır. Çünkü şu anda ben insanlara kağıt parayı elden vermiyorum. İnternet üzerinden gönderiyorum.
Hı hı.
Yarın internet üzerinden Bitcoin de gönderebilirim.
Anladım.
Ticaretle uğraşmanın artıları ve eksileri nelerdir sizin için? Hayatınızda ne artısını eksisini görüyorsunuz? Örneğin tekstille uğraştığım için şöyle bir artısı oluyor benim hayatıma, özel hayatıma ya da şöyle bir eksisi oluyor dediğiniz şeyler nelerdir?
Şöyle, bence ticaretin genelinde bir artı vardır. Fakat içinde eksiler de olur. Fakat bu eksileri zaman içerisinde eğer kişi artıya çevirebilirse ticaret gayet karlı, mantıklı, güzel bir iştir. Çünkü hiçbir insan hiçbir işe başlamadan önce pozitif veyahut da karlı bir iş sürekli bir artısı olarak başlamaz ama zamanla artılarını gördükçe güzelleşir.
Hı hı.
Eksileri tabii ki de vardır ama ben bu eksilere ne kadar baktığıma da bağlıdır. Hani bazı eksiler var.
İşte o eksiler nelerdir? O artılar nelerdir? Sizin özel hayatınızda gözlemlediğinizde mesela atıyorum sabit bir iş yapmadığım için sürekli aynı yerde oturmuyorum gibi bir durumu. Masa başı iş yapmadığım için daha fazla mı geziyorum, daha fazla insanla muhatap oluyorum, bundan memnunum gibi bir durum mu var?
Tabii yani ticaret yapan bir kişi sürekli aktiftir, çeşitli insan gruplarıyla bir iletişim halindedir.
Nasıl bir şey? Hı hı.
Sürekli maaşa bağlı kalmaz, sürekli bir maaşında artma ya da bir azalma olur. Hani günümüzün hayatı monoton sürüyor. Ancak ticaretle uğraşan gerçek manadaki kişilerde ise bu monotonluk biraz daha azalmış oluyor. Yani kişi hep bir heyecan, hep bir direnç, hep bir hareket halinde olduğu için bu hayatın hep olumlu şeyler katıyor.
Şunu sormak istiyorum. Fikir mi daha önemlidir, para mı? Sermaye mi?
Böyle çok iyi bir fikriniz varsa bu fikre para verecek insan bulabilmeniz olasılığı çok fazladır.
Hı hı. Hı hı.
Benim çok güzel bir fikrim vardır ve bu fikir para kazandıracaksa benim çevremdeki yatırımcılar bu fikre maddi olarak destek sağlarlar. Fakat tek başına para ise bir fikir getirmez. Paranın yanında fikir olursa o para değerlidir. Ama fikrin ortaya çıkması için kişinin beynindeki kıvılcımların, hareketliliğin, bakış açısının, hayallerinin olması gerekir. Fikir yoksa para tek başına sadece bir banknottur, bir kağıt parçasıdır. Fikir yoksa şu anda kullandığımız bu telefonlar bile ortaya çıkmaz.
Evet, çok teşekkürler.
Hepsi fikrin ortaya çıkışıdır.
Hı hı. Elon Musk'ın yaptığı borsa olayı hakkında bilginiz var mı?
Soruyu tam duyamadım.
Elon Musk'ın organize ettiği bir borsa olayı var.
Evet.
İşte belli bir şeyin bu hissesini yükseltme, düşürme. Bu konularda biraz da bilgi sahibi olduğunuz için sormak istiyorum. İşte küçük balıkların büyük balıkları yutma hikayesi. Doğru mu bu? Bu insanları etkiler mi? Sokaktaki insana bir etkisi olur mu? Ya da piyasalara?
Şöyle, bu bir hayat kanunudur. Yani büyük balıklar küçük balıkları devamlı yutmak isterler ve de yutarlar. Burada mühim olan şey şu. Kendinizi küçük balık gibi görüyorsanız büyük balık günü geldiği zaman sizi yiyecektir. Sizin burada mühim olan şey kendinizi küçük balık olarak görmemeniz. Ben burada Elon Musk'ın yaptığı misilleme
Burada tam tersi olmadı mı? Küçük küçük firmalar birleşip büyük firmaları batırdı diye okudum ama.
şöyle bir şey daha, işte benim söylediğim şey aslında bu. Küçük balıklar, küçük firmalar kendilerini küçük gibi görmez ve de birleşirlerse büyük balıklarla baş edebilirler.
Hı hı.
Ben de aynı şeyi söyledim. Ama siz ben küçük balığım, bu şekilde küçük kalacağım derseniz bir şey yapamazsınız. Çevrenizdeki küçük balıklarla birleşirseniz büyük balık olabilirsiniz.
Hı hı.
O zaman da büyük balıklara zarar verebilirsiniz. Veya baş edebilirsiniz.
Yine bir anladım. Yine biraz felsefi gibi görünen fakat çok kapsamlı, evrensel bir soru. Ülkemize ait de bir soru değil aslında. İnsanlar neden zengin olmak ister?
İnsanlar neden zengin olmak ister? Çünkü daha ferah, daha güzel, istedikleri her şeye ulaşabilmek için, alabilmek için, daha kaliteli bir yaşam sürdürebilmek için, fakirlik çekmemek için, yoksulluk çekmemek için, kendisine karşı özgüveninin artması için zengin olmak isterler.
Hı hı. Hı hı.
Yani bugün zengin olan kişiye baktığımız zaman malı, mülkü, yazlığı, kışlığı veyahut da arabası olduğu takdirde bu kişi kendisini daha özgüvenli hissedebiliyor veya daha ferah, daha rahat, daha kaliteli yaşayabiliyor. Hani buradaki zenginliğe bakış açınıza da bağlı.
Hı hı.
Bazıları 100 milyar TL ile zengin olduğunu düşünürken bazıları 1 trilyon ile bile zengin olamadıklarını düşünebilirler.
Hı hı.
Yani bu tür zenginlerimiz çok.
Ya çok faydalı bilgiler verdiğinizi düşünüyorum ben. İzleyenler adına da çok teşekkür ediyorum. Kendi adıma da son bir sorum daha olacak.
Tabii ki.
Müsaitseniz. Ticarete atılmak isteyenlere, girişimci olmak isteyenlere genellikle belli bir yaş grubu daha çok izliyor bu kanalı. Onlara tavsiyeniz ne olur? Örneğin 12-13 yaşında bir insana ne tavsiye edersiniz? Ticarete atılmak istiyorsa şu yaşta ve zamanı geldiğinde atılacaksa atıyorum 5 yıl, 10 yıl sonra.
Şöyle söyleyeyim, bizim gençliğimiz zamanında da bize söylenilen şeylerdi.
Hı hı.
Yani çarşılara, pazarlara, kapalı çarşıya, mısır çarşısına veyahut da yani böyle işlek olan, cadde olan, böyle insanların nasıl para kazandığını gören, o işte yetişen, pişen kurumlarda veyahut da yerlerde bulunabilirlerse ticaretin ne olduğunu anlayıp kavrayabileceklerdir. Oralardan gözlemledikleri bilgileri hayatının ilerleyen kısmında belki de uygulayabileceklerdir. Yani bir insan Görmediği bir şeyi, bilmediği bir şeyi, yaşamadığı bir şeyde girişimcilikte bulunamaz. 12-13 yaşlar çok güzel yaşlar. Siz 12-13 yaşındaki bir gence, bir çocuğa nasıl para kazanıldığını gösterebilirseniz, öğretebilirseniz, kişi de öğrenir eğer, ilerleyen yaş
Hı hı. Çok pardon. Yani çok özür diliyorum. Lafınızı kesiyorum ama bu yaşların küçük yaşlar olmadığını mı düşünüyorsunuz?
yok aslında 12-13 yaşlar küçük yaşlar değil, fakat 12-13 yaşındaki kişiye göre eğer bir iş gösterirseniz 12-13 yaşındaki bir genç kendisine bu yaşlarda gösterilen işi belki daha iyi görüp kavrayamıyorsa bile beyninde yer edinebilecektir.
Hı. Çok teşekkür ediyorum. Sözünüz varsa alabiliriz, yoksa
Son bir sözüm şudur. Girişimci olmak isteyen bir kişinin önce bir adım atması ve devamını getirmesi gerekir. Yoksa hiçbir şey ortaya çıkmaz.
çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar diliyorum.
Sağ olun. İyi akşamlar.